Sandhya.
Üzgünüm.
Sorun değil. Sandhya baksana. Bu akşam siz saat 6'da hazır olsana.
Neden? Tatlı teslim etmeye bir yere mi gideceğiz?
Evet. Hayır, hayır, hayır. Teslimata da gitmemiz gerekiyor ama onun için hazırlanmana gerek yok.
O zaman söylesene, ne oldu?
Hayır, hayır. Bir şey yok. Boş ver gitsin.
Suraj. Suraj, ne oldu söylesene. Neden bu kadar geriliyorsun? Nereye gidiyoruz?
Sinemaya.
<laughs> Ah Suraj, sen de böyle küçük bir şey söylemek için ne kadar gerildin. <laughs> Peki kiminle gidiyoruz?
Kim mi? Hayır hayır Sandhya şey. Sen ve ben. Sen ve ben sadece.